E, iki kere söylediğiniz için şeyi söylemek istiyorum. E, kardeşler asla dış kapının dış mandalı değil. E, biz ama ihmal ediyoruz onları. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. E, ailelerin e, diğer çocuklarını destekleme sürecinde e, biz eğitimciler çok e, onlara yol gösterebiliyor muyuz bilmiyorum. E, çok az çalışılan bir alan, çok az desteklenen bir alan. E, çok kıymetli kardeşler. E, hele de sizin gibi, yani doktorluğu da seçmeyebilirdiniz, başka bir alan da seçebilirdiniz ama e, tam işin içinden gelen bir e, kişinin uzmanlığı ne olursa olsun e, hem bizim çocuklarımıza hem bu memlekete yapacaklarının e, çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada neden olmasın kiyazmayla ilgili çalışacaksanız eğer bir şey, yani benim bile zihnime bir şeyler geldi, konuşalım sizinle. Ee, yani nanoteknolojiler, bilmem neler, değişik şeyler var. Bence müthiş olur. Keşke öyle bir şey olabilse. Bura, burada olmazsa yurt dışında olur belki. Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık. Ee, o zaman Fadime Hanım, sizinle isterseniz devam edelim. Ee, e, Fadime Hanım e, aslında e, epey e, zamandır bir arada olduğumuz e, çok kıymetli bir velimiz ama e, okul bittikten sonra zaten okul için buraya gelmişlerdi.
Evet. Evet, Rahman için, okul için buradaydık.
E, İbrahim Bey'in e, işi aslında onun e, polis memuru e, babamız.
Hı hı.
E, çeşitli şehirlere gitmesini gerektiriyor ama yıllar içinde dilekçeler yazdık vesaire, hep burada kaldılar.
Evet, burada kaldık.
Ama okul bitince onlar da e, gitmek durumunda kaldılar. O anlamda e, biraz araya mesafeler girdi yol arkadaşlarıyla ama gönül bağımız hiç kopmadı.
Aynen. Kopma tabii ki, tabii ki.
E, Abdurrahman yirmi üç yaşında, e, özel eğitime gidiyor.
Hı hı.
Biz üç yaşındayken tanışmıştık.
Evet, tanışmıştık, evet.
İşte yirmi sene geçmiş bile. Sizden de dinleyelim kısaca.
Gerçekten öyle. <chuckles> Eee, oğlum Abdurrahman Güzel yirmi üç yaşında. Eee, normal, e, hamilelik süreci geçirdim. dokuz aylık bir e, doğum yaptım. Doğduğumuz anda e, gözlerinin küçük kaldığı ve gelişim, gelişmediğini e, söyledi doktor bize. Bu sebepten dolayı görmeyeceğini e, söyledi. Bunun için de yapılacak hiçbir şeyin olmadığı söylendi bize. Tabii zaman geçtikçe e, biraz büyümeye başlayınca konuşması gereken yaşta konuşamadı. Yürümesi gereken yaşta yürüyemedi. Zihinsel olarak da her gittiğimizde bir farklı bir engelini öğrendik. Her gittiğimizde farklı bir engelini öğrendik ve görmeyen e, çok engelli bir çocuğa e, sahip olduk. İki buçuk üç yaşlarındaydı. Göz doktorumuza gittiğimizde artık e, hastane süreçlerimiz rutin kontrole girdiği için dedi hemen dedi eğitimlerine başlamamız gerekiyordu. Çünkü Biz e, bilmiyorduk. Bir şeylere erişmek şimdiki gibi kolay değildi. Ee, sağ olsun göz doktorumuzun bizi yönlendirmesiyle e, Emine Hocam ve o zaman Hale Hocam'la beraber e, şey aile eğitimlerine başladık. Aile eğitim, yani o, bu olay başımıza geldiğinde hani sadece benmişim, sadece benim başımdaymış gibi e, düşünmüştük. Ama oraya gidince e, sadece ben değil ve bir sürü e, aile var bizim gibi. İlk önce aileyi ayağa kaldırmak gerekiyor. Bu durumda aile bilinçlenirse, ayağa kalkarsa o zaman çocuğa faydalı oluyorlar. O psikolojik e, şeyden çıkmak dediğimiz gibi yeri geldi ağladık, yeri geldi güldük. Birçok özelimizi, birçok şeyimizi orada çok güzel paylaştık. Bu, e, bu çok büyük bir, bunu her zaman ve her yerde de söylerim. E, bu gerçekten çok önemli aileler için ve çocuk için de. Aileler ayakta olduğu sürece e, çocuk da daha iyi oluyor. İşte e, biz eğitimlerimize başladık. Güzel kazanımlarımız oldu. En azından şey, hayatı bir rutine bindi. Ee, sabah kalkıyordu, okula gidiyordu. Ondan sonra işte geliyordu. Ee, ama her gün e, bir düzeni vardı. Ama şimdi okulumuz bitti. Ee, okulumuz bitince burada yapacağımız bizim e, hiçbir şey kalmadı çocuğumuzla ilgili. Sadece özel eğitime götürebilecektim. Ee, Manisa'ya taşınma kararı aldık hep beraber. En azından ailelerimiz oradaydı bizim. Ee, oraya gittik. Ee, şimdi orada özel eğitime gidiyoruz. Haftada iki gün işte kırkar dakika. Ee, ondan sonra ev gezmesi yapıyoruz biz çocuğumuzla beraber. <laughs> Yani e, her gün bir yere, bir eve gitmek istiyor, bir yere gezmek istiyor. Çünkü bu rutini var. Çünkü akşamdan o yarın ne yapacağını bilmek istiyor. Hani okul olunca kolaydı. Ee, okula gidecek, e, orada belli bir saat geçirecek. Ama şimdi her gün ona bir şey bulmak e, yoruyor. Onu götüremediğiniz zaman kendinizi e, vicdanen kötü hissediyorsunuz. Hani ona bir şey yapamadığınızı düşünüyorsunuz. Bu insanı vicdanen çok büyük, çok büyük e, şey e, yaralıyor. Ama o şu anki durumundan mutlu. İşte halaydı, anneanneydi, dayıydı, teyzeydi. Böyle her gün bir rutin oluşturduk biz. Her gün bir yere, her gün birisinin evine e, gidip o şekilde günlerimizi geçirmeye çalışıyoruz. E, yani şey, bu da bir belli bir yere kadar gidecek. Yani bunun e, sonu yok. Bazen hani bizim canımız istiyor, istemiyor ama onun için e, gitmek zorundayız. Onun için gitmek zorundayız. Ona bir farklılık ya da bir değişiklik, o istiyor diye. O yüzden şey, e, hani daha kalıcı bir şeylerin olması gerekiyor. E, yani bu belli bir belli bir yaş sınırının olmaması gerekiyor bizim çocuklarda. Özellikle bizim çocuklarda. Yani sürekli eğitimin devam etmesi gerekiyor. Bu işte bir okul mu olur, bir yaşam merkezi mi olur? Yani gündelik hayatlarını idame ettirebilecek e, çocuklarımızın e, hem eğitim hem sosyalleşme açısından bizden de biraz e, bağımsız e, kalacaklar. Onlar için de iyi, bizim için de iyi. En azından hem onlar e, farklı bir ortamda olmuş oluyor hem de biz dediğimiz gibi arkadaşlarla e, kendimize biraz vakit zaman ayırmış oluruz. Öbür türlü hep yedi yirmi dört Sürekli bir aradayız biz çocuklarımızla. Ee, belki de bazen hani bunun esprisini de yapıyoruz. Çocuklar artık bizden de sıkılmıştır diyoruz. Hani sürekli bizimle beraber, sürekli bizimle beraber. Çocuklar bizden de sıkılmış olabilir artık diyoruz. Bunu da konuşmasını yapıyoruz. Yani o yüzden e, desteklerinizi bekliyoruz. Eğer ki benim çocuğumun burada okul sonrasında e, devam edeceği, devam edebileceği bir e, yer olmuş olsaydı ben şu an gitmeyi düşünmezdim ve onun için burada kalmaya devam ederdim. Ama öyle bir imkanımız olmadığı için e, mecburen e, gitmek zorunda kaldık. Şimdilik orada ama yarın bir gün e, burada güzel bir şey olur. E, uzun yıllar boyunca böyle sürekli bir şey olur. E, tekrar onun için buraya tekrar gelmeyi göze alabiliriz biz. Çünkü ne yapıyorsak biz onlar için yaptık. Ee, anne baba olarak sürekli hep, bütün aileler, hepimiz e, çocuklarımız için bir şeyler yapmaya. Dediğim gibi yani eskiden e, bazı şeylere ulaşmak çok zordu ama e, biz onun çok güzel yerinden yakalamışız. Şimdi her şey ortada ama e, yok, yani yok. E, bunu nasıl telaffuz edebilirim, bunu e, ismini nasıl adlandırabilirim bilmiyorum ama o zaman da iki bin bir yılında yani internet yok, hiçbir şey yokken, hiçbir şey yokken bu eğitimi e, yakalayan şanslı gruplardanız. Şanslı gruplardanmışız ki en azından bir eğitim hayatımız oldu. Ama şimdi her şey var. Her şeye ulaşmak daha kolay. Her insanlar biraz daha, insanlar daha da bilinçlendi, şey yaptı ama e, yok. Gerisi yok. O yüzden e, sizlerden destek bekliyoruz. <laughs> Yani bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet.